Esselamu Aleyküm kardeşlerim ve ayrıca barış üzerinize olsun. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine konuşacağımız konu önemli bir konu. Özellikle gençlerimizi ve erkekleri ilgilendiren bir konu. Masturbasyon, yani erkek derken tabii e, bayanların da mastürbasyon yaptığı biliniyor ama e, en çok e, erkekler üzerine konuşulduğu için, ama vereceğimiz bilgiler tabii ki genel bilgiler olacak. Yani sadece erkekler için değil, anlatacağımız bilgiler kadınları da ilgilendiren bilgiler olacak Allah'ın izniyle. Şimdi e, bu konuyu her zamanki olduğu gibi işlemeden önce e, internette baktım bakalım kimler neler söylemiş ve bu konuyu neden anlatma gereği duydum. Çünkü e, internette çok yanlış bilgi var. Ayrıca e, bir Kur'an ayetini gördükten sonra e, her zaman e, elimden geldiğince Kur'an-ı Kerim'i okumaya çalışıyorum. Şu ana kadar e, yaklaşık üç dört kere okudum Allah'ın izniyle. Ve bu yüzden bu konuyla ilgili bir video yapmaya karar verdim. Masturbasyon, istimna konusu. İnsanlar ne diyor? Baktım işte kendine tarikatçı diyenler, ehli sünnet diyenler, işte kendine hoca diyenler ne diyor diye baktım. Ee, yaklaşık beş altı tane e, video buldum. Ee, daha fazlasına zaten gerek görmedim. Şimdi bunları kardeşlerim tek tek inceleyeceğiz. Bu konuşulanların dayanağının ne olduğuna bakacağız. Herhangi bir bu konuda Kur'an ayeti var mı ona bakacağız. Veyahut da insanlar bunu işte söyleyenler ehli sünnet olsun, diğer kendilerine hoca diyenler bunu söylerken e, haram mı değil mi ne demişler ona bakacağız. Haram diyenler e, neye dayanarak buna haram demişler? E, Kur'an ayeti var mı? Bunu işleyeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi lafı uzatmadan direkt geçelim kardeşlerim konumuza. Şimdi e, hepimizin belki bildiği veya duymuş olduğu bir kanal var. O da İyi Fikir diye bir kanal. Şimdi ilk başta bu İyi Fikir, bu mastürbasyon hakkında ne demiş bir izleyelim. Ondan sonra e, gereğince konuşacağız Allah'ın izniyle.
İstimna mastürbasyon demektir. Bu da ne şekilde olursa olsun kendi kendini tatmin ederek orgazma ulaşmak demektir. Bu iş zevk için olursa haramdır. Sükunet bulmak, rahatlamak için olursa caiz, zina tehlikesi olursa vacip olur. Demek ki sırf zevk için mastürbasyon günahtır. Alışkanlık haline gelmesi günaha gider.
Şimdi bu kardeşimiz e, ne diyor? Duyduk. Zevk için olursa mastürbasyon günahtır. E, tabii kendisi bir ayet vermemiş. Genelde zaten e, verilen ayetleri de yanlış tercüme ediyorlar. Veyahut da bazen rivayetlerden, hadislerden konuşuyorlar.
Şimdi bu videonun linkini e, ve diğer vereceğim videoların hepsinin linkini zaten yorumlar kısmına yazacağım. Siz videoların hepsini seyredip ondan sonra benim videomu da seyredip karşılaştırabilirsiniz. Şimdi direkt geçelim. Yani bu kardeşimiz İyi Fikir kanalındaki kardeşimiz bunun haram olduğunu bir yerden öğrenmiş. Sanırım Google'a yazmıştır. İşte rivayetlerden, hadislerden, uydurulmuş hadislerden öğrenmiştir. E, Kur'an ayeti vermiyor. Onun için direkt şimdi ikincisine geçelim. Şimdi geçelim bir başka kendisine ehli sünnet diyen bir başka kardeşimize. O da ismi Hüseyin Çevik. Bakalım o ne diyecek, onu bir dinleyelim. Ondan sonra tekrar yine yorumlarımızı yapalım.
He, dediğimiz gibi iş artık son noktaya geldi. Gözün döndü artık. Yani yapacak bir şey yok. Raydan çıkacağım diyorsun. Ne yapacaksın o zaman? O zaman yapacağın tek bir şey var. Günah olduğunu bileceksin. Kendini elle tatmin etmeye cevaz veriliyor. Ama bak bir daha üstüne basa basa söylüyoruz. Buradan yola çıkarak iyi her seferinde ben zaten işte yoldan çıkmıştım. Ben işte son noktadaydım. Bunu yapmasam zina edecektim kafasıyla bu işi yapmamak lazım.
Evet kardeşlerim, e, duyduğunuz gibi aslında dokuz dakikalık video, hepsini tabii göstermeyeceğim size. Belirli bir kesitten verdim ki ne. Ama siz bu videoyu seyrederseniz kendisi işte bazı şartlar oluşursa belki diyor affedilebilirsiniz. Yani çok artık durum kalmadı, zina edeceksin. Zina etmektense bu istimna, yani kendini elle tatmin konusu e, yapabilirsin ama diyor günah olduğunu bileceksin. Şimdi günah olduğunu bileceksin dediği zaman yine bir elinde bir kanıt var mı Kur'an'dan? Yok. Şimdi kardeşlerim, bir şeyin günah veyahut da haram olması için o şeyle ilgili Kur'an'da ayet olması lazım. Bu ayet veriyor mu bu kardeşimiz? Yine yok. Ama biz birazdan e, bu videoların hepsini dinledikten sonra Allah'ın izniyle bir ayet vereceğiz zaten. E, şimdi geçelim diğer bir e, ehli sünnet diye kendisini tanıtan e, Kerem Önder diye bir kardeşimiz var biliyorsunuz. Bir de onu dinleyelim.
Bir erkek ya da bir kadın şehvetini üç yönden tatmin edebilir. Bir, ya zina yapacak, kendisine helal olmayan, nikah kıymadığı bir bayanla beraber olacak. Bu haram yöntemdir. Buna zina deniyor, büyük günahlar içinde sayılıyor. İki, ya istimna yapacak, kendi kendini tatmin edecek, erkek ya da ha- hanım, kadın. Bu da haramdır.
Evet kardeşlerim, e, duyduk. E, insanların diyor kendi kendisine bir erkeğin e, kendi kendini tatmes, tatmin etmesinin üç yöntemi var. Birincisi zinadır. Bu haramdır. Evet, zinanın yasak olduğunu biliyoruz. Kur'an ayetleri var. Bunu söylemesine gerek yok. İkincisi de diyor kendisini elle tatmin et, et, etmesi, yani kadın olsun erkek olsun, insanların kendilerini elle tatmin etmesi, bu da haramdır. Bununla ilgili bir ayet veriyor mu? Yok. Neye dayanıp konuşuyorlar? Uydurulmuş hadislere, rivayetlere. Onu da söylemiyor zaten. Sadece haramdır deyip geçiyor.
Şimdi lafı uzatmayalım tekrar. Ee, bunun bu ikisinin bir üst, bir tık üstü olan bir hoca var. Cubbeli Ahmet Hoca, hepiniz biliyorsunuz. Bir de onu dinleyelim.
Erkekler, gençler çok soruyorlar. Efendim, kendi elleriyle tatmin olmak veya kadının kendi kendine tatmin olması, erkeğin kendi kendine tatmin olması, bunlar caiz değildir. Çünkü Allah Teala ne buyuruyor? Ancak eşleriyle tatmin olurlar. E, nikah dışındaki tatmin vasıtalarına Allah Teala müsaade etmiyor. Kadın olsun, erkek olsun. Lâkihul yedi mel'ûnun. Eliyle nikah yapan lanetlenmiştir diyor.
Evet kardeşlerim, duyduğunuz gibi eliyle nikah yapan lanetlenmiştir. Cubbeli Ahmet Hoca'ya göre caiz değildir bu iş. Yani haramdır da tam haram demiyor ama lanetlenmiştir diyor. Yani aynı şey. Allah e, bir insana e, herhangi bir durumdan dolayı lanet et, etmişse, edecekse onu Kur'an-ı Kerim'de belirtir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir ki insanlar ondan sorumludur. Ama bunların Kur'an-ı Kerim ayeti var mı? Yok. Genelinde bu insanların birçoğunun bir Kur'an ayeti var aslında. Onu eğip büktükleri bir ayet var. Onları birazdan vereceğim zaten. İki Kur'an ayetinden konuşacağız Allah'ın izniyle. Bunların eğip büktükleri ayet Me'ariç suresi yirmi dokuzuncu ayet. Onu birazdan konuşacağız ve benim kendim keşfettiğim, Kur'an-ı Kerim'i okurken benim kendim denk geldiğim bir ayeti de Allah'ın izniyle birazdan göstereceğim. Şimdi iki kişi daha kaldı. Onların da videolarını verelim kardeşlerim. Ki anlayın, bakın bu insanlar e, neden bu işi yasaklıyorlar, neden bu işe haram olmadığı halde, Kur'an'da, dinde haram olmadığı halde bu insanlar insanlara isnat edip, e, Allah'a isnat edip, Allah'a ortak koşup, Allah adına hüküm verip e, insanlara bu iş haramdır diyorlar. Bir, iki kişi daha kaldı. Onlara da bir bakalım şimdi, sıradakilerine bir bakalım.
Bir insan elle boşalabilir mi sorusuna net bir cevap vereceğiz. Elle boşalmak caiz değildir. Elle boşalmak haramdır.
Evet kardeşlerim, Nureddin Yildiz denen bir hoca var. Duyduk kendisini. Kesin ve net olarak caiz değildir. Bu iş haramdır diyor. Yine e, Allah adına hüküm veriyor. Bu iş haramdır diyor. Hiç uzatmayacağım şimdi. Geçelim yine tekrar sıradaki şahsa. O da Ihsan Senocak. Şimdi bir de onu dinleyelim. Bakalım o da son olsun. Ondan sonra direkt e, kendi e, yorumumuza geçeceğiz Allah'ın izniyle.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu ezzina bil yed, elle yapılan zina olarak kıymetlendiriyor. Tabii ki normal bir zina gibi değildir. Bütün bunlar gösteriyor ki gençler hem sağlıkları itibariyle hem şeriat itibariyle bundan uzak duracaklar. Eğer bir şey sağlık itibariyle zararlıysa fıkıh da onu yasak kılar. Fakat Bu fakat açalım mı acaba? Haramdır. Kesin. Bundan dolayı böyle bir şenaate düşen kardeşlerimiz varsa tövbe istiğfar edecekler.
Şimdi e, İhsan Hoca'yı da duyduk kardeşlerim. Bu da ne diyor? Kesin olarak haramdır. E, insan sağlığına zararı varsa ki var diyor. Bu çünkü diyor bu beden bize Allah tarafından verilmiştir. Bizim de bunu korumamız lazım. Evet doğru, Allah tarafından bu beden bize verildi. E, evet bedenimize e, zarar verecek her şey e, tabii ki haramdır. Ama mastürbasyonu hem İngilizce olarak baktım hem Türkçe olarak mastürbasyon zararlı mı diye baktığımda mastürbasyonun zararlı olmadığı, aşırı tabii olmadıkça ve hatta e, insan sağlığına faydası olduğu da belirtiliyor. Ama ben tabii bunu bilimle olan kısmıyla ilgilenmiyorum. Benim çünkü e, bilimin zaten yüzde doksanına da inanmıyorum. Bilim çünkü Allah adına yapılmadığı için ben şimdi olaya dini açıdan bakıyorum. Şimdi duyduğunuz gibi beş altı tane insanın e, örneğini verdik. Bunların hepsinin genel buluştuğu nokta mastürbasyon haramdır. Yani şimdi mastürbasyon haramdır demek ne demek? Bakın kardeşlerim, çok basit bir mantık yürütün. Kendiniz yürütün. Bakın beni de dinlemeyin. Kendiniz çok basit bir mantık yürütün. Eğer bu insanları mastürbasyon haram diyorlarsa ve eğer bu insanlar mastürbasyonun haram olduğuna dair Kur'an'da size bir ayet vermiyorlarsa, şimdi bu insanların hükmü nedir? Ben size soruyorum. Ben biliyorum ama size soruyorum. Siz kendiniz bir düşünün. Yorum yazmak isterseniz de yazın. Ama ben yine de size söyleyeyim. Bakın, Allah adına konuşmak, Allah adına hüküm vermek e, eğer Kur'an'da yoksa haramdır. Asıl bunların yaptığı haramdır ve bunların yaptığı Allah'a ortak koşmaktır. Bunların yaptıkları Rabbimize ortak olmaktır ki Allah bunun hesabını sorar. Hem de çok kötü şekilde sorar. Ben buradan bu insanların hepsini veyahut da bütün Müslüman aleminin kim varsa, kendisine alim diyen, hoca diyen, kendisine profesör diyen, eğer kim varsa, eğer mastürbasyon haram diyorlarsa Allah adına ortak koşuyorlar ve Allah'a şirk koşuyorlar kardeşlerim, bakın. Şimdi geçelim Kur'an ayetlerine. Fazla uzatmayalım. Bu insanların e, Rabbim e, ıslah etsin, Rabbim bunlara hidayet versin. Bunların amacı kardeşlerim sizleri yönetmek. Bunların amacı Allah'ın rızası değil. Bunların Bunların amacı size Kur'an'ı anlatmak değil. Bakın verdiğim videoların çoğuna bakın, çoğu hadis madis diye konuşur. Kur'an'da çünkü yok böyle bir şey. Hatta Kur'an'da aksini de birazdan göstereceğiz. Ee, Kur'an ayetini e, verenler de internette araştırdığınız zaman Me'ariç suresi yirmi dokuzuncu ayeti verirler. Bakalım şimdi orayı bir okuyalım. Şimdi asıl yirmi dokuzdan başlayacağız Me'ariç suresi ama e, asıl Me'ariç suresi yirmi ikiden başlar. Orada mümin insanları tarif ediyor Rabbimiz.
E, yirmi ikiden önce günahkarları tarif ediyor, onların cehenneme gideceğini. E, şimdi de müminleri tarif ediyor. Gelelim yirmi dokuza. Siz e, daha öncesinde okuyabilirsiniz. Me'aric suresi yirmi dokuz. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar mahrem yerlerini koruyan kimselerdir. Ancak eşleri yahut sahip oldukları cariyeleri başka. Çünkü o eşleri ve cariyeleriyle olan ilişkileri konusunda kınanmazlar. Kim bunun ötesini isterse işte onlar sınırı aşan kimselerdir. Şimdi kardeşlerim, İmam Şafii olmak üzere birçok alim veyahut da birçok hoca diyen kendisine veya tarikatçıların birçoğu, tarikat liderlerinin birçoğu bu ayetleri takla attırarak şöyle diyorlar. Kim yani eşlerinden, yani kendisine helal olan eşleri ve cariyelerinden hariç ilişkiye girerse buna diyorlar el ile olan ilişki de dahil. Bunu zaten yanılmıyorsam Cübbeli Ahmet'in e, o videosunu tam olarak izlerseniz orada sanırım o kendisi belirtiyor. Ama birçok yaygın konu bu. Halbuki bu ayet çok açık. Burada Rabbimiz eşlerinden veyahut da sahip oldukları cariyelerinden başka derken yani zina yapanları anlatıyor. Ama bunlar bu ayete taklattırıp e, işte bunu mastürbasyona getiriyorlar. Şimdi size bununla ilgili, yani mastürbasyonun zaten e, Kur'an'da haram olduğuyla ilgili bir ayet yok kardeşlerim. Onu size kesin olarak söyleyebilirim. E, zaten bu insanların bir delili de yok. E, hamasi konuşuyorlar. Hiçbiri Kur'an'dan ayet getirmiyorlar. Niye? Çünkü bilmiyorlar. Ya bilenler de işlerine gelmediği için. Bakın aslında Kur'an'da bununla ilgili bir ayet var. Şimdi bu ayet hangisi derseniz Maide suresi altıncı ayet. Şimdi o altıncı ayeti ben size okuyayım kardeşlerim. Ondan sonra yorumumuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Namaza kalkacağınız zaman yüzlerinizi dirseklere kadar ellerinizi ve başlarınıza mesedip her iki topuğa kadar ayaklarınızı yıkayın. Eğer cünüp iseniz iyice yıkanarak temizlenin. Hasta olursanız veya seferde bulursanız veya biriniz abdest bozmaktan, defi hacetten gelir veya kadınlara dokunur, yani cinsel ilişkide bulunursa, suda bulamazsanız o zaman temiz bir toprağa yönelin. Onunla yüzlerinizi ve ellerinizi meshedin, teyemmüm edin. Allah sizi herhangi bir güçlük çıkarmak istemez fakat o sizi tertemiz yapmak ve üzerinizdeki nimetini tamamlamak ister ki şükredersiniz. Şimdi kardeşlerim bakın, burada hasta olursanız veya seferde bulunursanız veya biriniz abdest bozmaktan, yani defi hacetten gelir ve kadınlara dokunur. Burada biriniz abdest bozmaktan dediği şey nedir kardeşlerim biliyor musunuz? İşte Rabbimiz burada abdest bozmak dediği yer orada mastürbasyon. Ama bunların hiçbiri bunu belirtmemişler. Niye? Çünkü işlerine gelmiyor. Şimdi Rabbimiz bu ayette mastürbasyondan bahsedecek.
Ve e, abdest alın diyecek. Yani gusül abdesti alın diyecek. Su da bulamazsanız toprağa teyemmüm edin, edin diyecek. Ama bu işin haram olduğunu söylemeyecek. Bak mesela e, şeyle ilgili ayetlerimiz var. Alkolla. Rabbimiz ne diyor? Alkol haramdır diyor. Hatta açıklıyor, size belki bazı faydalar olabilir ama haramdır. Başka ne diyor? E, etle ilgili olduğu şeylerde, etle ilgili konuşurken Rabbimiz başka ne diyor? Herhangi bir hayvanı keseceğiniz zaman Allah'ın ismini üzerine okuyun. Yoksa e, ölü hayvan size haramdır. Hayvanın kanı size haramdır. E, domuz eti size haramdır. Bakın her konuştuğu konunun arkasından haramı e, e, söylüyor. Ondan sonra ne diyor mesela? Zina haramdır. Zinaya kesinlikle yaklaşmayın. Bakın kesin hükmü var Allah'ın. Bunların hepsini belirtmiş. Ama mastürbasyonla ilgili hiçbir hüküm yok. Hatta bakın burada mastürbasyonla ilgili konuşuyor ama bunu yapmayın, bu iş kötüdür demiyor. Şimdi diyeceksiniz ki abdest bozmaktan mastürbasyon olduğunu nereden biliyorsun? E, haklı bir soru. Biz de haklı olarak tabii size İngilizce biliyorsanız kardeşlerim bakın e, Kur'an nokta com diye bir site var. Oradan gidip açabilirsiniz. Bakın açalım beraber. Bakın kardeşlerim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in çevirisini de bu İngilizce çevirisine baktığımız zaman burada yanlış yazmışlar. İnsanları kandırmak için. Bakın e, size bir kelime göstereceğim. Orada yani deminki gösterdiğimiz Türkçesinde gösterdiğimiz yerde hani abdest bozmaktan gelir, geldiğiniz zaman yani abdest bozmanın ne olduğunu burada bakın ne yazmışlar.
الغائط، الغائط.
El-gaiti kelimesine bakın burada the toilet yani tuvaletten gelir, geldiğiniz zaman. Tuvalette abdesti bozacak ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Yani gusül gerektirecek ne yapıyorsunuz abdest? Gusül abdesti gerektirecek tuvalette ne yapılıyor? Burada zaten tuvalet diye yazmışlar. Yanlış çeviri yapmışlar. Ama altındaki çeviren Mustafa, Doktor Mustafa Kattab diye bir adam. Çevirisinde bakın burada ne yazmış? Şurada bakın kardeşlerim. Relieved yourself, yani kendinizi boşalttığınız zaman. Bakın relieved yourself, yani kendi kendinizi tatmin ettiğini, etmekten gelir, geldiğiniz zaman. Yani burada tuvaletten gelme değil. Veyahut da orada abdest bozmaktan gelme. Hani bizimkiler de abdest bozmaktan gelme sanki aynı tuvaletten gelme. Ama bakın burada ve e, or have relieved yourself ya da kendi kendinizi boşalttıysanız orada ne diyor Rabbimiz? Gusül abdesti alın. Ha şimdi diyeceksiniz e, bu adam nereden biliyor? Bu, bu adam kendisi Arap. Hem doktor hem Arap ve ben kendisinin e, çevirilerinin birçoğunu okudum. E, genelde e, çok doğru tercümeler yapan bir insan. Tabii kendinin de hataları var. Birkaç yerde kendisi de maalesef nefsine uyarak bazı şeyleri değiştirmiş ama önemli değil. Şimdi Hatta ben bununla da kalmadım kardeşlerim. Bir tane Filistinli bir kardeşimiz var, Arapça bilen. Ona da bu ayeti gösterdim. O da şaşırdı dedi. Evet dedi, bu resmen dedi kendi kendini tatmin etme dedi yani. Burada tuvaletten muvaletten gelmeden bahsetmiyor Rabbimiz. Aynı şekilde dedi, kendi kendini tatmin etmeden bahsediliyor dedi. E zaten e, belli yani, Türkçesini okuduğunuzdan da belli. Türkçesinde ama işte bunu yazmamışlar. Neden? Çünkü Allah adına hüküm vermek istiyorlar. Çünkü bunların yaptığı, bizimkilerin yaptığı kardeşlerim, kraldan fazla kralcı olmak. Allah'ın koymadığı bir hükmü hükümmüş gibi haram deyip insanlara onu uygulamak istiyorlar. Ondan sonra da ne yapıyorlar insanlar, gençler? E, bu haramsa ben bunu yapmamamız gerekir. E, bunu yapmazsak da kendilerini tuta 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 ne oluyor ondan sonra? Gidiyorlar ya bir kadına saldırıyorlar, ya bir e, çocuğa saldırıyorlar, ya bir erkeğe saldırıyorlar. Yani sonuç, sonuç yani kötü kardeşlerim, çok kötü. Yani ben bir insan olarak, yani bırakın hoca olmayı, bırakın e, profesör olmayı, bırakın tarikat lideri olmayı, ben normal bir insan olarak Kur'an'dan olmayan bir şeyi e, Allah'a ortak koşmaktan Rabbime sığınırım. Ben bunu bir insan olarak, normal bir lise mezunu, bir Allah'ın fakir bir kulu olarak, Kur'an'ı okumuş bir insan olarak ben bunu söyleyemem. Bu adamlar neye güvenerek de Allah'a isnat ediyorlar, Allah'a ortak koşuyorlar, Allah'ın vermediği hükmü insanlara varmış gibi evet bu haramdır diyorlar. Ben anlamıyorum. E bunların yani bir hesabı olmayacak mı? Tabii ki olacak. Allah bu insanlara hidayet versin. Benim size söylemek istediğim şu kardeşlerim, eğer mastürbasyon yapıyorsanız çok aşırıya gitmeyin. Ha, tabii aşırıya gitmek zaten normalde her şeyin aşırısı. İlla haram olmasına gerek yok. Aklınızı kullanırsanız her şeyin aşırısı zaten iyi değildir. Ama normal ölçülerde bir mastürbasyon yapıyorsanız bunun Kur'an'daki hükmü haram değildir kardeşlerim. Haram olsaydı Rabbimiz zaten söylerdi. Hatta size gösterdiğim gibi Maide suresinde ne diyor Rabbimiz? Eğer diyor kendinizi boşaltmadan geliyorsanız gusül abdestinizi alın. Bu kadar basit. Cünüpken de alın. Eğer kendinizi boşaltmadan da geliyorsanız alın. Gusül abdestinizi alın. Ama yok, bunlar ne diyor? Haramdır. Neye dayanarak haramdır? E işte Şafi demiş, İmam Şafi böyle demiş, işte rivayet bilmem ne. Şimdi kardeşlerim, sizin kendinize sormanız gereken soru şu. Siz uydurulmuş hadisleri, imamları mı dinleyeceksiniz yoksa Allah'ın kitabını mı dinleyeceksiniz? Ben Allah'ın kitabını dinliyorum. Zaten Allah'ın kitabını okuduğum için Rabbimin de bana verdiği ilimle hareket ederek insanlara doğruyu Kur'an-ı Kerim'den göstermeye çalışıyorum. Her konuştuğum dini konunun özetlerini genelde her zaman Kur'an-ı Kerim ayetleriyle destekliyorum. Hiç hamasi konuşmuyorum ve size hiçbir zaman rivayet, uydurulmuş hikaye getirmeyeceğim kardeşlerim.
Ben her zaman Kur'an-ı Kerim'den konuşuyorum. Size de tavsiye ederim. Zaten Kur'an-ı Kerim'i okumak hepimizin görevi ve ayrıca Kur'an-ı Kerim'den öğrendiklerinizi de başkalarına öğretmek, yani tebliğ etme görevi de sizin göreviniz. Bu yüzden kardeşlerim, siz bunları dinlerseniz bu insanlar sizi doğru yola ulaştırmayacak. Bakın Rabbimiz yüz yetmiş dört yüz yetmiş beşte ne diyor? Nisa suresi yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş. Ee, ben onu size yukarıda şu anda veriyorum. Bu sureyi okuyun. on on beş saniye, yirmi saniye bu sureyi bırakacağım. Kardeşlerim bakın bu surede Rabbimiz ne diyor? Eğer sizin amacınız gerçekten hakkı, hak, hakkı, adaleti, Allah'ı bulmak, tanımaksa Kur'an-ı Kerim'i okursanız ve biraz aklınızı kullanıp düşünürseniz Rabbim zaten söz veriyor, sizi doğru yola iletecek. Ama siz bu adamları dinlemeye devam ederseniz bu adamlar sizi Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştıracak. Niye? Siz Kur'an'ı okumayın ki devamlı bunlara ihtiyacınız olsun. Yani bunların amacı bu. Çünkü yani Allah'a ortak koşuyorlar ya. Yani Kur'an'da olmayan bir şeye var demek ne demek ya? Allah adına hüküm veriyorsun ya. Yani acıyorum bu insanlara. Allah Rabbim gene de hidayet versin diye bir temennim var. Ama bazen Allah azgın, azgınlıklarına devam eden insanları e, affetmiyor. Onunla ilgili de bir ayeti şu anda koyayım kardeşlerim. Onu da size söyleyeyim, göstereyim. Ondan sonra e, videomu e, sonlandırayım Allah'ın izniyle. Her zamanki dediğim gibi lütfen kardeşlerim Allah rızası için Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Bu sizin zaten bir göreviniz. Ee, Rabbimizi tanımanız açısından Kur'an-ı Kerim'i okumanız çok önemli. Bu insanlar size hakkı, adaleti öğrenmeyecekler. Kur'an-ı Kerim'i lütfen okuyun. Anlamadığınız yer olursa bu abiniz, bu kardeşiniz burada. Yorum yazın, e-mail atın, mesaj atın. Allah'ın izniyle size dönmeye çalışırız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.